Merhaba, ben Hatice Sena Karabilgin. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık 3. sınıf öğrencisiyim. Sunum teknikleri dersimin final ödevi sizlere bir sunuş yapmamdı. Ben de konu olarak garajdan Googleplex konusunu seçtim. Önce sizlere Google'ın nasıl kurulduğuyla alakalı çok kısa bir hikayesini anlatıp ondan sonra Doodle'lardan bahsedeceğim. Sonra arama motorunun günümüzdeki hali nasıl şekillendiği ile ilgili ilk adımını atmış olacağım. Ondan sonra Google Türkiye'nin şu anda yapmış olduğu Google'daki etkinlikleriyle ilgili sizleri bilgilendirerek sunumu bitireceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Açıldı. Hemen. Garajdan Googleplex'e. Google nasıl kuruldu? Google'ın hikayesi 1995 yılında Stanford Üniversitesi'nde başladı. Larry, lisansüstü eğitim için Stanford'a gitmeyi düşünüyordu. O sırada orada öğrenim gören Sergey ile tanışıyor. Öğrenci yurdundaki odalarından çalışarak bağlantılar aracılığıyla World Wide Web'de www bağımsız sayfaların önlem derisini belirleyen Backrub olarak adlandırdıkları bir arama motoru geliştiriyorlar. Arama motorunun adı değiştirildi ve adı Google oluyor. Google adı bir rakam ve ardından gelen 100 tane sıfıra ilişkin matematiksel ifadenin biraz oynanması ortaya çıkan bir isimdi. Bir rakam ve 100 tane sıfır, yani 1 ve 0 yan yana olduğu zaman genellikle kodlama dilinde buna binary sayı sistemi denilir. Binary sayı sistemi, heksadesimal ve desimal. Birkaç tane daha sayı sistemi var aynen bu şekilde. Bunlar kodlamanın kullanılan programına göre alfabesidir diyebiliriz. Ve Google'ın da aslına bakıldığı zaman 1 ve 0'dan oluşan matematiksel adında da web sitesinin, yani web'in matematiksel ve web'in alfabeleriyle oluşturulan bir isim diyebiliriz aslında. 1998'de Sun'ın kurucu ortağı Henry, Larry ve Sergey 100 bin Amerikan doları tutarında bir çek yazıyor ve Google resmi olarak kuruluyor. YouTube'un şu anki CEO'su Google'un o zaman 16. çalışanı olan Susan'ın garajına geçiş yapıyorlar. Öyle ki Google Nasıl Yönetiliyor isimli kitapta garajın yerinde mavi bir halı olduğu söyleniliyor.
Böyle küçük, artık küçük yastıklarla, renkli küçük yastıklarla dolu olduğu söyleniyor. Hatta bir süre sonra garaja sığmıyorlar ve oradaki mühendislerle beraber peşe kapmaca gibi çalıştıkları anlatılıyor. Bugün 50 farklı ülkede 60 binden fazla çalışanıyla Google, YouTube ve Android'den Gmail'e, Google aramaya kadar dünyanın her yerinden milyonlarca kişinin kullandığı yüzlerce ürün geliştirmektedir. Bunda Google'ın yani bu kadar geniş bir kullanıcısının olmasına elbette ki Android telefonunun bel kemiği olduğu yadsınamaz bir gerçek. Google'ın misyonu dünyadaki bilgileri düzenleyerek herkesin erişebileceği ve yararlanabileceği hale getirmektir. Bu sayfaya aslında arama motorlarına değineceğim sayfada tekrar buna değinmiş olacağım. Çünkü Google'un önem verdiği şey herkesin erişebileceği şekilde bilgiyi onlara aktarabilmek, içerik üretebilmek. Hatta Google Türkiye'de bunun üzerine çalışmalar yapılıyor. Şimdi bu görmüş olduğumuz resim Doodle. Google'un ilk Doodle'ı. Doodle'lara hepimiz oldukça aşinayız. Google ana sayfasına girdiğimiz zaman muhakkak haftada birkaç kez bir Doodle'la karşılaşırız. Bu Google'un ilk Doodle'ı aslında 1998 yılında yapılan bir festivale ait. Google festivale katıldığını göstermek için logosunda birkaç oynama yaparak bu Doodle'ı ortaya çıkartıyor. Ve bununla festivale katıldığını gösteriyor. Google'a göre Doodle'lar tatil günlerinde yıl dönümlerini kutlamak, ünlü sanatçıları, kaşifleri ve bilim insanlarını anmak amacıyla Google logosunda yapılan eğlenceli, şaşırtıcı ve bazen de spontane değişikliklerdir. Yani Google logosunda görmüş olduğumuz o çizimler bazen bir animasyon olabilir, bazen bir oyun şeklinde olabilir. Bunların hepsi Doodle oluşturuyor. 1998'den 2 yıl sonra Larry ve Sergey o zaman web yöneticisi ve aynı zamanda stajyer olan Dennis'ten bir doodle yapmasını istiyorlar. Tüketiciler yani Google kullanıcıları Doodle'ı o kadar çok beğeniyorlar ki Dennis bir süre Dennis'i hemen Doodle yetkilisi haline getiriyorlar. Doodle'dan sorumlu kişi artık Dennis oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer ülkelerde Doodle'lara olan talep hemen artıyor. Bugün Doodle'ları oluşturmak yetenekli çizerlerin, Google buna Doodle'cular adını veriyor ve mühendislerin sorumluluğundadır. Onlara Doodle oluşturmayı Google'un ana sayfasını canlandırmak, tüm dünyadan Google kullanıcılarını gülümsetmek için yaptıkları bir grup çalışması olarak görüyorlar. Yani aslında Doodle'ların ana amacı Google sayfasına girdiğimiz zaman sizin yüzünüzde bir gülümseme oluşturabilmek.
Şimdi Google bunca yıldır kaç tane doodle yaptı? 4000'den fazla doodle oluşturmuş. Hangi doodle oluşturulacağını, hangi etkinliklerin doodle ile gösterileceğine Google çalışanlarına bir grup var. Bu grup mühendisler ve doodle'cular tarafından oluşturulan bir grup. Bunlar düzenli olarak fikir paylaşımında bulunmak, hangi etkinliğin doodle ile kutlanacağına karar vermek için bir araya geliyorlar ve beyin fırtınası yapıyorlar. Aynı zamanda doodle fikirleri için olan maillere de açık olduklarını belirtmişler. Çok fazla mail aldıklarını, bu yüzden geri dönüş yapamadıklarını ama maillerinizi muhakkak okuyoruz şeklinde bir not eklemişler. Hatta bununla ilgili araştırma yaptıkları da web sayfasına geçmekteydi. Yani Doodle'la ilgili Doodle arşivinde Amerika'nın birincisi şeklinde bir tasarımcıdan Doodle'ın onun birinci olduğuyla alakalı bir doodle da var. Şimdi arama terimi ile sonuç ne kadar alakalı? Burada bahsettiğim kısım aslında Google'un misyon kısmında kişilerin bilgilere kolayca erişebilmesini amaçlıyoruz şeklindeki metinle alakalı olan bir kısım. Ki bu 2002 yılında önemli bir adım atılan bir kısım oluyor. Şöyle, 2002 yılının Mayıs ayında Larry öğleden sonra Google'da aklına gelen arama terimlerini yazıp sonuçlarını inceliyor. Yani bir nevi aslında kendi ürünü test etmiş oluyor. Çünkü o güne kadar Google ekibi ürünün sorunsuzca çalıştığını düşünüyorlardı. Özellikle Larry ve Jonathan. Sonra bakıyorlar, Larry bir bakıyor. Organik arama motorları, yani organik arama motoru demiş olduğumuz kısım, pardon, organik arama sonuçları dediğimiz kısım, eğer siz bir blog yazarıysanız ya da bir içerik üreticisiyseniz, işte hikaye yazıyorsanız, onu paylaşıyorsanız, fotoğraf çekimiyle ilgili insanlara eğitimler veriyorsanız, yani bir konu hakkında bilgi veriyorsanız, haber sitesi de olabilir. Bununla ilgili olan arama sonuçları arama terimiyle alakalı olduğu görülüyor. Bunda bir problem yaşanmıyor. Ama reklamların arama terimiyle bir alakasının olmadığı gözlemleniyor ve Larry o gün çok büyük bir hüsrana uğruyor. Arama terimlerinin reklamla bir alakasının olmaması şöyle bir problem. Arama terimine siz reklam girerken, Google reklamını girerken kelime satın alıyorsunuz. Kelime başı fiyat biçiliyor. Bu kelime, orada bir rekabet var. Bu kelimeler arama terimiyle bir yakından alakası yoksa vermiş olduğunuz para tıklama başı maliyet olarak hesaplandığı halde siz bir ücret ödemiş bulunuyorsunuz ve arayıcı, yani kullanıcı üzülüyor. Müşteriniz memnun olmuyor kısaca. Ve Larry bunu görünce oldukça bir üzünç yaşıyor. Sonra bu reklamları ekran görüntüsünü alıyor. İşe yaramaz sonuçları. O zamanki ofislerinde bilardo masasının yanında bir pano bulunuyor. Ve Larry işe yaramaz, rezalet reklamlar başlığını çıkartarak bu dokümanları, ekran görüntülerini, fotokopileri panoya yapıştırıyor. Sonra hiçbir şey söylemeden ofisten ayrılıp gidiyor. Ne bir mail atıyor, ne bir arama yapıyor, ne toplantı istiyor, ne sorumlu kişiyle görüşmek istiyor. Hiçbir şey istemiyor. Larry hiçbir şey söylemeden sadece onları panoya yapıştırarak çıkıp gidiyor. Hafta sonu 5 tane mühendis Google'a bilardo oynamak için geliyorlar. Ve bu 5 mühendis bir bakıyorlar, hani panoda böyle bir problem var ve çözülmemiş bir problem belli ki. Bunun üzerine düşünüyorlar, tartışıyorlar. Kendi mesai saatleri olmadıkları halde, kendi problemleri olmadıkları halde o 5 mühendisin reklamlarla alakalı bir ilgisi, bağlantısı olmadığı halde problemi çözüyorlar. Ve çözümü akşam Larry'e mail olarak ulaştırıyorlar. Larry burada iki şeye seviniyor. Birincisi problemin çözülmesi. Çünkü kullanıcıların artık öyle bir olumsuz problemle karşılaşmaması büyük bir sevinç kaynağı. İkinci sevinç kaynağı ise Google'ın kültürün yerine oturmuş olması. Çünkü Google'a göre siz zeki mühendisleri işe alacaksınız ve onları istedikleri çalışma ortamına sunacaksınız. Böylelikle onlar hem rahat hem mutlu bir şekilde çalışabilirler. Bu 5 arkadaş ki o zaman yıldız mühendisler olarak geçiyor. Hiçbir sorumlulukları olmadıkları halde problemi çözdükleri için Larry mutlu oluyor. Bunun üzerine Google kültürü tamamen oturmaya başlıyor. Şimdi Google Türkiye Ofisi. 12 yıl aşkın süredir Türkiye ofisimiz ile ülkemiz için yeni çağda bilgiyi erişilebilir kılmak, teknolojinin daha etkin kullanabilmesini sağlamak amacıyla çalışmaya devam ediyoruz. Yani ilk sayfalarda da göstermiş olduğum Google'dan önceki sayfada misyonun burada da hala geçerli olduğunu görüyoruz. Peki Google'un Türkiye'de yapmakta olduğu projeler nelerdir? Misyon böyleyse yapmakta olduğu projeler nasıl? İnternet olmaya var mısın isimli bir projesi var. Burada ebeveynlerin ve çocukların internet kullanımına yönelik bir eğitimlenen bir proje. Şöyle çocukların güvenli internet için nasıl, interneti güvenli şekilde nasıl kullanabilecekleriyle alakalı, ebeveynlerin çocuklarını interneti güvenli kullanması için nasıl yönlendirmesi gerektiğiyle alakalı bir eğitim bu.
İkincisi temel kodlama eğitimi. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'yla gerçekleştirilen bir proje. Çocuklara temel kodlama eğitimi vererek onlara kodlama dünyasına bir adım atması sağlanıyor. Üçüncüsü dijital atölye eğitimleri. Google'ın genellikle YouTube reklamlarında sıklıkla karşımıza çıkardığı bir eğitimdir bu. Dijital atölye eğitimleriyle ya bir konu eğer bilmiyorsanız dijital atölye ile alakalı, yani dijital dünya ile alakalı hiçbir bilginiz yoksa sizin için çok güzel bir basamak, bir kapı niteliğinde. Ya da dijital dünyada zaten bir iş sahibiyseniz ya da o alanla ilgiliyseniz sizin için CV'nize ekleyebileceğiniz bir sertifika içeriği. Tabii bunun için sınava girmeniz gerekiyor. Dijital atölye eğitimleriyle diyelim ki bir bakkal, yani siz bakkalcısınız ya da kasapsınız, manavınız var ama sizin dijitalde yeriniz yok mesela. Google'la bunun sayesinde, bu eğitimler sayesinde dijitalde küçük bir adım da olsa atabiliyorsunuz ve adapte olmanızı kolaylaştırıyor. Burada kaynakçam yer alıyor. Genel olarak yani sunumum bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Teşekkürler.